Kızım, kızım ananız nerede?
Evde değil, emniyetli bir yerde.
Emniyetli bir yerde, nerede?
Emniyetli kalması için senin bilmemen daha iyi olur baba.
Kızım ananıza ilişmeyeceğim dedim. Nerede söylesenize haydi.
İlişmeyeceğini söyledin lakin kumandanın sorar, ısrar eder. Karşı gelemezsin, ne olur ne olmaz.
Hilal.
Baba tamam. Bugün yeterince uğraştık zaten Yunan ordusunun iç meseleleriyle. Müsaade edersen yetimhaneye gidelim.
Yıldız. Azize Hanım nerede Yıldız söylesene.
Babama söylemediğim şeyi sana mı söyleyeceğim Yakup?
Yıldız biz hani birbirimizden sır saklamayacaktık. Sen özellikle rica etmedin mi benden? Kendi dediğine kendin riayet etmiyorsun.
Kim riayet etmiyor Yakup? Ha? Bak bakalım kim riayet etmiyor?
Bu ne?
Bilmem, sana sormak lazım. Geçen yetimhanede düşürdüğün mühür bu. Filipos'un mührüymüş. Bak bu da aynısı. Yakup sen ne işler karıştırıyorsun?
Yıldız bir iş için lazımdı. Ticari bir mesele. Tavernaya bazı malları kaçak yollardan daha ucuza alabiliyoruz. Bu malların da İzmir'e girişini sağlamak için bu mühüre ihtiyaç vardı.
Yok ben bunu beğenmedim Yakup. Sen akşama başka bir yalanla gel.
Generalim, müsaadenizle size bir şey soracağım. Madem General Cevdet'ten şüpheleniyorsunuz, işiniz rahat değil, neden tutuklamadınız?
Çünkü generali ihbar eden kişi de bir Türk ve hiç güvenilir değil. Emin olmadan böyle bir şey yapmam.
Emin olmak için bir şey yapın.
Hangara niye çağırdım zannediyorsun?
Beni merak etme, emniyetteyim. Latife Hanım'ın tahsis ettiği Hasan Hoca sokaktaki eve yerleşiyorum.
Hilal Hanım, Yıldız Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Madam Nefeli, annem her şeyi anlattı. Yaptığınız iyiliği asla unutamayacağız.
Sayenizde kardeşimize kavuştuk. Gerçekten ne kadar teşekkür etsek az size.
Bebek annesine kavuştuğu için biz de çok mesuduz. Fakat bir sorun var.
Nedir?
Yetimhanede çalıştığını söyleyen iki adam geldi eve. Ve belgeleriniz eksik dediler.
Yanlışları var, belgeler tamamdı.
Yeni bir şey söylüyorlar şimdi. Ve bebeği geri istiyorlar.
Ne?
Hayır, böyle bir hakları yok. Madam Nefeli kim geldi evinize? İsimlerini söylediler mi?
Bir tanesi söylemişti. Alexi'ymiş adı.
Alex'i mi? Alex'i ne zamandan beri dosya inceler oldu?
Tanıyor musunuz?
Tanıyoruz Madam Nefeli. Kumandan Filipos'un oğlu. Alex'in olduğu işin içinde hayır yoktur.
Çok korkuyorum Hilal. Kendimiz adına, bebek adına, Azize Hanım adına çok korkuyorum.
Madam Nefeli siz hiç merak etmeyin. Ben Alexi ile konuşacağım, bir daha sizi rahatsız etmeyecek.
Azize benim Cevdet, aç kapıyı.
Cevdet. Cevdet.
Azize.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil. Burada yaram var.
Nasıl?
Mühim değil. Ben baktım zaten.
Ne yaptın? Nasıl baktın?
Baktım, evde malzeme vardı. Hallettim. Sen bak istedim ama senin yerini sordum, kızlar söylemedi. Sonra cebimde notu bulunca geldim. İyi misin?
İyi.
Oğlan nerede?
Uyuyor.
Açıyor mu kolun?
Yok, iyi.
Uşakizadelerden Latife Hanım verdi bize bu evi. Hilal'le tanışmış, arkadaş olmuşlar. Sağ olsun kadın hiç sorgu sual etmeden yardım etti bize.
Bir başına zor olacak. Ama ben ne zaman istesen yetişirim. Kızlar da gelir.
Yok, bir başına değilim ki. Emine ile Efsun gelecek. Çiftliğe gittiler. İnşallah Dağıstanlı ile karşılaşmazlar.
Dağıstanlı öldü Azize.
Ah! Ah! Nasıl?
Onca askerimizin ölümüne sebep olduktan sonra bir de üstüne Mustafa Kemal'e suikast yapmaya kalktı.
Ne?
Bana başka çare bırakmadı.
Hak etmiş. Hak etti. Kendi kendine heder etti resmen. O zaman Emine ile Efsun rahat rahat girer çıkar çiftliğe. Cevdet. Yarın öbür gün Emine ile Efsun seni buraya girip çıkarken görürse dikkat etmen lazım. Ha bak şöyle bir şey yapalım. Ben kapıya yemeni bağlayayım. Müsait olduğunda sen oradan anlarsın.
Ben de o vakit böyle çalarım kapıyı. Sen de benim geldiğimi anlarsın.
Bir daha çal bakayım. <laughs> Tamam.
Niye güldün?
Ailelerinden gizli gizli buluşan genç sevdalılar gibiyiz.
Ne farkımız var ki?
Genç değiliz artık.
Olsun, benim sevdam hala aynı. İlk günkü gibi.
Benimkisi ilk günden de büyük. Ayrılıklar sevdayı büyütüyormuş, onu anladım.
Ben çıkayım. Haydi görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.